Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Onlara yardım edebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bedenen, madden ve manen kardeşlerimizin imtihanında yanlarında yer alabilmeyi nasip eyle ya Rabbi. Karınca misali ya Rab, izinden ayırma bizleri ya Rab. Kardeşlerimize zulmeden, zalimlik yapan, zorbalık yapan İsrail'i, Amerika'sını, destekçilerini ya Rab şu mübarek gecede Kahhar ismi celilin ile kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahru perişan eyle ya Rabbi. Miracın gerçekleşmiş olduğu Kubbetü Sahra'yı, Mescid-i Aksa'yı bu zulümden, bu baskıdan kurtarabilme kuvvetini, kudretini, ferasetini devletimize ve aziz milletimize, ümmeti Muhammed'e nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin.